Kurutma makinemin tambur tekerleği parçalandı. Şöyle internetten siparişini verdim. Bugün geldi. Bakalım doğru parçayı mı sipariş vermişiz. Ölçüleri aynı mı? Bir tane de kalem hediye. Teşekkür ederim. Ölçüler aynı görünüyor. Malzeme daha farklı bir malzeme ama gördüğün gibi diğer tekerleği makineden sökmedim. Ama o da biraz kötü durumda, tam parçalanmamış ama değiştirmişken ikisini birden değiştireceğim. Çok gürültülü çalışıyordu. Tabii bu tamburun üzerinde döndü. Tambur bu tekerleklerin üzerinde döndüğü için şu şekilde. Bu haliyle tabii haliyle gürültülü çalışması gayet normal. Şimdi tekerleklerimizi yerine takalım. Tamburlara ulaşabilmek için üst kapağın şuradaki vidalarını söküyorsunuz. Üç tane vida. Bu vidaları söktükten sonra geriye doğru asıldığınızda üst kapak çıkıyor. Yan kapağı, şu iki vida ve aşağıda yan yaptırdığınız zaman altta bir tane vidası var. Onu sökerek bu kapağı da hafif geriye asılarak alıyorsunuz. Ben durumunu görmek için daha önceden sökmüştüm. Şöylelikle tambur tekerlekleri bunlar. Şimdi bunu sökeceğiz. Diğerini zaten sökmüştüm. İlk önce bunu sökelim. Bunun için makineye yan yatıracağım. Uygun bir anahtarla şu somunu gevşetip alıyorsunuz. Ben penseyle gevşettim. Bu şekilde tamburun yerinden çıkması biraz zor. Attırarak lastiği söktüm. Aynı şekilde hiç boşaltmadan.
Evet. Bu tekerimizi, tambur tekerimizi yerine taktık. Bu tekerimizi yerine taktık. Şimdi kazanın öbür tarafını çevireyim. Aynı şekilde kanıtlayarak bunu da yerimize oturttuk. Aynı şekilde kapakların arkada da vidaları var. Sökmek için de bunları da sökmeniz gerekiyor tabii ki. Bunların da vidalarını takalım. Ben temizlemek için burayı da sökmüştüm. Normalde buranın da bir kapağı var. Siz tambur tekerleklerini sökmek için bu kapağı sökmenize gerek yok. Şuralardan geçmeleri var. Onları ayarlıyoruz. Vida delikleri denk geliyor. Onun vidaları şöyle başlıklı vidalar.
Arka kapağı sökme, sökme sebebim bu. <clears throat> İçinde çamaşırların, kıyafetlerin tüyleri toplanıyor. Bunları temizleyebilmek için sökmüştüm. Gerçi daha önce de temizlediğim için o kadar çok yok. Bu kapağın ardında gördüğünüz gibi kurutması var. Sigortalar var. Termal sigortalar. Eğer kurutmada rezistans arızası varsa bu kapağı söküp şurada üç vidası, şu vidaları sökerek rezistansını da değiştirebilirsiniz. Bu kapağı da toplayalım. Makinemizi deneyelim. Evet, makinemiz çalışır durumda. Normal sesin haricinde ekstra bir ses yok.